Paraları vurduk ha. Abi bunlar kara gerçek esporda bu arada.
Aynen.
Al. Helal. Sağ taraftaki kaldı.
Helal lan.
Acele etme, acele etme. Helal, çok güzel. Bakacağım.
Al onu.
Helal, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Aldım aldım aldım.
Sağ taraftaki görecek seni. Helal, çok güzel. Raşit.
Baygın.
Helal.
Sağ ol be. Helal, çok güzel.
Baydım.
Helal lan.
İyi, çok iyi.
Arkada
Çok güzelsin oğlum.
Helal.
Helal, çok güzelsin oğlum.
Burayı ben alayım, arkadaşı sen al.
Okey. Güzel.
Tamam.
Güzel güzel. Hızlı bir şekilde lootumuzu yapalım.
Ya bir şey olmaz, al işte ya.
Böyle yapalım. Rush arası olur.
Yusuf. Neyse bırak.
Ha. Sesin fazla mı geliyor?
Burada burada.
Kask iki, yelek iki benim de. Pompalı görürseniz işaretlesenize ya.
Ben oynayacağım.
Hangi arabayı çek?
Ben önden dörtlü araç al, dörtlü araç.
Kup al, kup al. Ben de kup al.
Yok yok, dörtlü alsın.
Ben önden A C L olarak gideceğim, tamam mı?
Mirado mu alayım, Cooper mu alayım?
Nasıl istiyorsanız kar- siz karar verin.
Ya al Toros.
I got supplies.
Aha! Beyler!
Avuk Karmo.
Roket atıyorlar abi.
Beyler birileri geliyor lan.
Ne oldu?
Ne oldu?
Abi kaç, sen niye çok uzaklaştın?
Vallahi adam koşuyor.
Olcan abiye gidelim.
Adam koşuyor. Lan oha. Açıktalar ha, açıktalar, açıktalar, açıktalar.
Sür sür arabayı.
Arkası da geldi.
Watch out.
Helal, çok güzel.
Helal. Çek onu.
Önümde, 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 önümde.
Helal.
Oyna. Oyna. Beni
Geliyorum gel.
Gördüm, bekle, bombam var
Ben Olcan
kaldır oğlum.
ona.
abi.
Lan kayalım.
Hayır.
Lan kayı. Lan kayı.
Hızlı binin oğlum ya.
Burada. Bomba geliyor bana, bomba geliyor beyler.
Oyna.
Adam bak tam şu önümdeki şeyde, ağaçta.
Watch out.
Arkası da var ha, dikkatli olun.
Marked a location.
Helal, çok güzelsiniz oğlum. Arkası gelecek. Çekmeye çalışın, çekmeye çalışın.
Diğerine arkada. Can az, canı bir.
Uf.
Oynayın.
Patladı.
Çok güzelsin oğlum.
Helal.
Çok güzel, arkası geliyor, arkası geliyor, arkası geliyor.
Helal lan.
Arkası atıyor.
Çok güzel.
O da öldü. bir vs dört.
Yes.
bir vs dört.
Helal lan sana.
bir vs dört.
Helal lan.
üç x lazım, üç x.
Ya abi ben eskisi. Gel al şunu da, al şunu da, al şunu da.
üç x. Adamsın lan sen.
G B S daha iyi.
Güzel oldu. Olcan abi var ya,
Aynen.
Gelin.
senin infon hayat kurtardı bu arada.
Hadi.
Ha, onu diyorum ya. Kaynak tabancası almış adam.
Ben gidiyorum loot'a bakmaya geliyorum.
üç x var bunda ha.
Ya.
D B S var.
Ha, ben alırım üç x'i.
Bakın arabayı bir şey yapalım arkadaşlar. Arabaya yirmi tane sargı salın misal. Salın abi her şeyinize.
Tamam tamam. beş elli altı da atın arabaya.
Araba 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 araba.
İlerle bana atıyor.
Nerede?
Araba. Araba gidiyor araba.
Baygın, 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 baygın.
Bin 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 hayır.
Yürü, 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 yürü.
Bin bin beni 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 beni.
Olcan abi seni takip
Beyler.
Ananı.
Vurduk vurduk bunları.
Lan lan öldüm öldüm.
Kaç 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 kaç.
Açı alın, açı alın, açı alın, açı alın, açı alın. Burada adam.
Araba.
Lan oğlum. Pompalı. Ya abicim ya. Niye ben buraya girdim ki? Acele etmeyin, acele etmeyin. Çok acele ettik, çok acele ettik ya.
Rush oynuyor.
Çok acele ettik. Helal, çok güzelsin oğlum. Hadi.
İki baygınları var bu arada.
Tamam tamam, çok güzel. Baygını tutuyorlar şu an, alttaki baygını ha.
Baygınları bitirebilirsek Yusuf'u aldım ben.
Yusuf'u almaya çalışsana, aynen çok güzel.
Şuraya çık.
Öyle.
Acele etmeyin. Vurdunuz. Arkası görecek, o taraf görecek. O tarafa açı veriyorsunuz.
Aa duvar yedim. Duvar yedim.
O tarafa açı veriyorsunuz bak, gördünüz mü?
Ya arkaladı.
Adam arkalar yani, o tarafa açı verirseniz. Adamlar açıda oynuyor. Dayan kanka dayan, burada dur. Biraz. Önün gelecek birazdan.
Kayı aşağıya atlamışlar ya.
Çektirme.
Atlamasın sakın.
Çektirme, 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 çektirme.
İki kişi var.
Dur dur. Dur aşağıya gel.
Vurdun onu. Hadi lan.
Gelirse var ya buralar lan.
Kayı. Vurdun kanka. Vurdun onu.
Canı bir. E S attım.
Diğer yer gelecek.
Dur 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 dur. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Üst gelirse bok yediniz bu arada.
Çok iyi.
Buradan gelirse gitsen ne olur?
Arka iki ya.
Aha.
Abi beni gördü.
Helal, çok güzel vurdun. Çok güzel vurdun.
Canı bir.
Yukarısı var.
Canı bir.
Kayı sağlı sollu ha. Bomba atacaklar. Aynen oraya bir molotof.
Onda canı bir, onda canı bir. Olmadı.
Sola doğru kaydırdın onları.
Kayının molotofu çok iyi gitti.
Yapma.
Yapma be.
Helal, çok güzel. Önüne de.
Tamam çok iyisin Kayı. Kanka şurada da var Kayı, tam şurada. Beni çekme, ben öldüm.
Kayı bomba attı.
Ben öldüm.
Kayı acele etme, can bas.
Dur kitini dön.
Yapma ya. Abi oynamayacaksın.
Acele etme oğlum, acele etme. Sakin.
Oo. Döndü. Tamam dön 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 dön.
Döndün döndün.
Allah Kayı.
Sayısız abi, sessiz sessiz. Ah be.
Yapma be, ente ente.
Gel.
Güzel güzel, enti enti.
beş puan ente.
dört beş beş puan aynen.
dört bin üç yüz metre ne lan?
Nanayı yedik bu arada. Öyle bir rotasyon çekmemiz lazım ki.
Kayı gel Kayı. Yani abi biz ya alana girene kadar maç bitebilir.
Siz araç bulun, araç araç.
Vallahi.
Gel lan Kayı.
Evet işte.
Hemen şuradan şey bulacağız ha.
Ay bir kötü bir kim var? Bir var ya dünya akar ya.
Kit mit bir şeyler bulalım hemen hızlıca.
Doğrudur abi.
Ya Kayı ben sana geliyorum.
Abi aynen
Kayı boş
Ha bura bizim main
öyle.
kardeşi.
olmasın.
Oğlum burası olmayacak zaten.
Bura bizim main olmasın.
Ben bunu bir tamamlayacağım.
Bence de katılıyorum.
Ayarlayacağım ben bunu. Sargı margı bol bol sargı topla.
Olcan abi ayarlayacağım dedi sen.
E, tablet modu yok.
Araç yakıtları koyuyorum ben, tamam mı?
Aa, tamam tamam sen bas. Sen bas, ben dolduruyorum.
Sen basarsın.
otuz tane sargı var. Skop isteyen var mı?
Söyleyeyim ben de iki tane.
Kit saldım.
Skop alırım, skop alırım bu arada. Onu tut.
Bu arada benim hiç yok ha.
Tut skopu.
Bizim hiç
Oğlum ta neredeyiz biz lan da?
Araba
Nasıl yetişeceğiz?
Abi burada Mirado var. Bana gelin, bana gelin. Mirado var burada. Gel gel bu tarafa doğru gel.
Al işte.
Buradan yetişmemiz lazım.
Al işte.
Ben girdim alana. Ya abi araba
bizim
Sofya önümde
patladı.
aa
Oğlum sen ne
fight var ya.
Lan ne yapıyor?
yapıyorsun?
abi sen bas bas bas. Abi
Tam da geldi kanka. Kanka burada şey.
Olcan abi girersin.
Haydi öyle. Abi çok kötü yerimiz ya.
Aa, girdi.
Ya geri de yaşatmazlar ki.
Girsem de ne olur oğlum, adamlara bak. O kadar alan dışı geldik.
Allahu ekber.
Salak saçma.
Yo.
Ne, niye yapmıyorsun?
Hayır. <laughs>
Allah'ım.
Gelir tabi amına.
Uğraşamazdım abi tam olarak.
Kafasız ya.
Beyler tartışmayın. Bir dakika abi şu alanın şimdi şeye bak.
Tartışmıyoruz ki.
Geç.
<laughs> Abi Mac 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 geldi bana.
Tüh be.
Bana Mac geldi. Şey de geldi, burada da geldi.
Mac mi geldi?
Oğlum benim lan benim.
Ha, arka arka
Sakin ol oğlum ya.
Onu
evine doğru gidiyorlar.
Sakin ya.
Tepeye çıkıyorlar, tepeye çıkıyorlar.
Helal lan.
helal.
Çok iyi.
Nereye baydın?
İki canı bir, canı
İşaret at. İşaret ne?
Abi sakin.
canı bir, diğerinin de canı bir, diğerinin de canı bir.
Bak. Oynayın.
Bana bakarlarsa.
Geldi. Geldi bana, bana geldi, bana geldi. Bana bakın.
Oynayın abi oradan abi size.
Seni görmüyoruz. Seni görmüyoruz.
Ben supportlayacağım.
Ben öleceğim büyük ihtimalle.
Oğuzhan abi görmüyorum. Bekle başlayacağım.
Ağzına sıçayım ya.
Aha.
Ya abi.
Geldi bana, geldi. Ya yine ben acele ettim bak ya. Delireceğim şimdi.
Of. Aynen öyle. Allah. Helal lan.
Çok iyi, çok iyi.
M G'si var. M G'si var.
Çok iyi oğlum. İki baygın, iki baygın, iki baygın orası.
Var. M G'yi alsanız da.
Tamam çektim ben.
Üç baygın. Al kanka sen M G'yi, ben de şeyi alacağım.
Üç baygın. Çok iyi. Çok acele ettim yine ya. Ezin ezin adamları ezin.
Oğuzhan abim.
Bombala.
Ah abim ah. Oo ben çıkmıyorum.
Yemin ediyorum ya.
Çok render yedi burası. Kanka çıkma Yusuf. İçeri git acil.
Çık çık oradan çık.
Ne mini oynuyorum var ya.
İndirecek.
Ben size geliyorum, ben size geliyorum.
yirmi bir kişi kaldı.
Gel gel kanka bırak onları.
Gel gel.
Zaten ikisini aldık.
Ya.
Oo arabası iyiymiş ya bunun.
O ezdi beni ibne.
Nasıl?
O arabayı var ya. Araba için mi?
Ben bu arabaya hiç ucuya basmam. O kas. Aa
Araba araba araba.
Araba beyler,
araba geldi lan.
Vurun abi.
araba geldi.
Vurmayı oynayın. Hadi oğlum.
Hepsi
Aha o iki kişi en az indi.
Hadi oğlum.
Yaptınız o sporu. Yusuf niye evin içindesin oğlum? Acele.
Patladı.
Bekle abi.
Şöyle bir.
Hadi oğlum.
Patla.
Sakin sakin sakin.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Tamam.
Oynayın abi. Helal, çok güzel.
Patladı bir.
Hele.
Bomba geldi.
Acele etme. Bomba atın. Sağ, sağ şeye bomba atın. Sağ odaya. Helal, çok güzel.
Baydım.
İki nak.
Bir kişi cam basıyor yukarıda.
E girmeyin girme bir sakin oynayın.
Oyna.
Girme yukarı girme.
Sakin.
Yukarı girme, araba da geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Aha yaktım.
Bitti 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 bunlar.
Çektim.
Ha?
Çok güzel.
Son galiba, son galiba. Bir gir bakayım. Of loot'a bak loot'a. Oğlum karaları vurduk ha. Abi bunlar kara gerçek esporda bu arada.
Aynen.
Lan bombayı kim atıyor?
Ha bomba geldi.
Allah bomba geldi.
Bizim çocuk attı. Bizim çocuk attı.
Abi bak.
Makro ile sekmiyor mu?
Alana attı. Alana baksanız, alana bakın. Alana bakın.
Benim makro çok.
Alana bakın acil. Alana bakın.
On numara, on
Uy
Çok
numara.
çok
güzel, çok güzel,
Çok iyi, çok iyi, çok
iyi çok iyi.
çok güzel.
iyi, çok iyi.
On.
Tutun.
Burada durun abi. Gayet güzel.
Tepe gelebilir ama tepe çok sıkıntı olur gelirse.
Bize net adam gelir ha.
on iki kişi kaldı. on iki kişi.
Yüz gelecek.
Ben bunu var ya.
Winlediniz ya bu maçı bence. Sakin oynayın yeter benim için.
Gel
Abi ama M G
Kapıyı.
Sessiz. Oo, tam tahmin,
Abi Ayşe'yle
Aa dediğim yere attı
tam tahmin.
bak.
bak. Tam
Abicim hemen hemen hemen.
Ayşe'yle bak. Kayı bak. Kayı bak. Kayı. Gördün mü?
Hemen yer alın abi. Hemen yer alın.
Abi.
Güzel güzel. Bak senden olacak yani.
Abi gel.
adam var. Büyük ihtimalle benzinlik.
Kanka tepede tepede duralım o zaman.
tepeyi alsak olur mu?
Benzinlik dolu. Oyna oyna.
Arkası arkası gelebilir ama bak dikkatli olun ha.
Arkalanırız.
Burası iyi mi lan kayı?
Bak orada dur. Kay sen. Kayı sen orada dur.
Bir dakika.
Kayı sen orada dur. Sakin oynayın. Alana attı önümüze. Direkt şeye kafa atın.
Abi şu hangara.
Hangara kafa atın hangara.
Alana attı, alana.
Hangara kafa atın hemen.
Abi hangara kafa attı.
Hangara kafa at.
Hangara arabayı getirin. At hangara kafa at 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 at, at geliyorum ben.
Kayı önden yürü.
Arabamı alacağım.
Aa geldi de geldi geldi geldi.
Araba.
Acele etmeyin. Girin girin kafa atın buraya. Çok güzel yerdeyiz. Çok güzel yerdeyiz şu an. Kill çekme oynayacaksınız burada. Aha.
Ben tepenizi alayım mı? Burası bende var orada.
Aa. Tamam sen tepede kal.
Kafa gelirse vururum ben.
Tamam sen tepede kal.
Kafa gel.
Bunlar aa çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Aç çıkıyor.
Vurdun. Hadi işte bak arkaya açık veremeseydiniz keşke.
Bayağı vurdum, canı yok. Oğlum vurun lan şunu.
Konuşamıyoruz ya.
Ha köşede.
Çıkmış çıkmış.
Bakacak o bakacak. Helal çok güzel. Çok güzel çok
Aldım aldım aldım.
Helal aldık.
güzel çok güzel.
Canı yok.
Aa benzinli almamız lazım.
beş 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 kill.
Daime bak geldi.
Benzinliği alsanız ha.
Tamam. Oğlum kanka kayı kayı bu tarafa bak
Benzinli alacağım.
Kayı sen bir önden git bakayım.
geldi. Dur dur hemen oynama.
Hemen oynamasın mı? Acele etme o zaman. Kayı. Kayı acele etme.
Ha bir dakika var.
Olmaz.
Aa bak tepeye bak geldi. H S'si var.
Aha.
Nere?
Bana geldi, H S'si var.
Lan oğlum.
Vurdun onu. Aa açıktasın Kayı Kayı açıktasın.
Kayı vur lan onu, ikincini vursun lan bunu.
Gir gir benzinliğe girin artık.
Vuramadım.
Benzinliğe girin artık.
Diyorum.
Tamam ben geliyorum benzinliğe.
Gel gel benzinlik boş. Vurdular orayı.
Ha vurdular.
Vurdular onu ya.
Çıkmıyor.
Baygın baygın o ha baygın o. O bagili baygın sol tarafta. Görebiliyor musunuz?
Yo baygın değil, direkt bitti. Baygın
Direkt bitti mi?
Öldü öldü direkt öldü direkt öldü.
değil, direkt bitti. Direkt bitti abi, baygın değil, baygın değil.
Beyler iki kişi kaldı. Beyler iki kişi kaldı. Tepe kaldı.
Bağırma lan, bağırma.
Aynen burası alan burası alan.
Kulübe.
Beyler kulübe alan.
Sisli.
Kafa.
Hayır bekle kaç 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 kaç. Smoke atacağım.
Adamlar avantajlı ya.
Kanka onlar attı ya. Kulübeyi almam lazım karşıdaki.
Ben ufaktan oynadım oraya.
Dur dur dur, sisten gitme oğlum. Sis atmadan gitme.
Bomba atacaklar. Aa!
Sis çektim. Aa adam önümde.
Marked a location.
Ağaçta.
Ağaçta ağaçta adam ağaçta.
Hayır.
Kayı vurdun bak ağaçtakine. Acele etme.
Patlatacağım ona.
Hadi oğlum.
Aa taş.
Watch out!
Arka tarafta birisi de.
Bak kanka adam onlarda ama. Bak ayrı ayrı oynuyorlar.
Watch out!
Sağ taraftaki görecek seni. Helal, çok güzel. Rushlayın.
Vur.
Helal.
Baygın, soldaki baygın.
Hele.
Rushlayın istiyorsanız bak rushlayın şu an.
Sağ kaldı, sağ taraf kaldı.
Marked a location.
Ha dur dur dur.
Yavaş yavaş oyna beyler, yavaş oynayın.
Gerek yok.
Yavaş oynayın, yavaş oynayın bak. Daha bir on saniye var alana.
Aynen ha. Kaldırttırma da. Önünde adam ha. Kayı dikkatli ol.
Yok yok sağ tarafta abi o kaldıramaz.
Ha, önünde önünde kaldırdı
Bombala abi orayı kayıp.
Aa önümde ses geliyor, önümde.
kaldırdı.
Marked a location.
Kaldırdı oğlum. Bomba atın şöyle.
Tuttu onu, tuttu. Bombala bombala.
Tamam alandayız, en azından o güzel oldu.
Aşağı taraftalar.
Sorun yok, avantaj bizde.
Hayır Yusuf Yusuf ne yapıyorsun?
Lan kayı Yusuf.
Tamam
Yusuf yapma birader,
Allah be.
Yusuf sen orada kal.
yapma yapma. Tepede kal.
Düştü.
Tamam çok iyi. Alt at Yusuf at.
Yapma.
Bitti. İki tane alalım. Hüh, alan dibimde. Lan sen niye geldin buraya?
Aşağıda aşağıda.
Burada burada hepsi burada.
Çık çık.
Vur. Allah.
Acele etme, inme aşağı.
Kayı beni bug'da kaldırdın yine ya. Kayıcı.
Helal.
Ay.
Helal. Sağ taraftaki kaldı.
Helal lan.
Acele etme, acele etme, acele etme, acele etme, acele etme. Aşağıda direkt. Kayı aşağıdan in. Helal lan size. Bu kadar.
Vurdum canım.
Bu kadar.
Yatın lan aşağı. Ay oğlum yok.
Bu kadar lan.
We're the best.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Number one.
Abi.
Ellerinize sağlık.
Oh.
Çok iyi be.
Of.
Var.
Abi ben Tamam.
dört, beş, altı, yedi kill. Güzel.